Şeyhim senin ne kadar güzel gözlerin var şeyhim. Şeyhim Allah seni inandırsın, ben amı gözlerimi onun gözlerinden alamıyorum şeyhim, o derece yani.
Amca.
He? Çok haklısınız efendim. Tamamen bir gavur icadı efendim. Efendim Şeyh Hazretleri bir Müslüman bir Müslümana bu zulmü yapar mı hiç efendim, yapar mı? Haklısınız. Ha, ha. Ha.
Amca, was machst du da?
Şeyh Hazretleri ile laiklik üzerine sohbet ediyorum.
Laiklik.
Ha. Şimdi Şeyh Hazretleri diyor ki bu diyor laiklik diyor tamamen bir gavur icadı diyor. Müslüman bir ülkede diyor bu laikliğin yeri yoktur, asla ve kattan yoktur diyor.
İyi de anayasada var.
Çıkaracağız onu oradan, çıkaracağız. Çıkaracağız. O anayasadan söküp söküp böyle atacağız onu çünkü Müslüman bir ülkede laikliğin yeri olmaz.
E Türkiye zaten laik olmadığı için o anlamda bir şey değişmeyecek.
O ne demek?
Mesela Diyanet. Laik bir ülkede Diyanet Başkanlığı diye bir kurum mu olur?
Tabii olur, tabii olur. Bir sefer diyanetsiz olmaz, yeğenim olmaz. Müslüman bir ülkede mutlaka diyanet olmalı ve diyanetsiz olmaz.
Laik bir ülke ise olur.
Olmaz. Olmaz, mutlaka Müslüman bir ülkede olmalıdır. Çok önemlidir. Hem bizim Diyanet İşleri Başkanlığı çok böyle merhametli, çok bir adil sisteme böyle sahip bir kurum yani.
Adaletin simgesi diyorsun.
Ha, adaletin tam da simgesi. Ha.
Adaletin simgesi olduğu için mi bütün vatandaşlardan vergi toplayıp sadece Müslümanlara hizmet ediyor?
O ne demek yani?
O şu demek, Alevi'nin, Ezidi'nin, Hristiyan'ın, Yahudi'nin vergisini alıyor ama sadece Müslümanlara hizmet ediyor.
Demagoji yapma bana. Demagoji yapma burada. Tamam mı? Tamam yani bir sadece Müslümanlara hizmet ettiği doğru. Ama bizim kapımız herkese açık yeğenim. An cami oradan duruyor. Yahudisine, Hristiyanına, Alevisine buyursun gelsin. Biz sanki kimi, kime engel oluyoruz, kimi bırakmıyoruz ya. Hem yeğenim bu Diyanet İşleri Başkanlığı var ya, çok çok mütevazi bir kurum, çok mütevazi.
Mütevazi olduğu için mi bütçesi altı bakanlık kadar? Yoksa mütevazi olduğu için mi başkanın altında bir milyonluk araba var?
Olacak tabii, olacak. Koskocaman devasa bir kurumun başkanlığı altında tabii ki milyonluk bir araba olacaktır. O her şeyi hak ediyor. Ve gerektiği zaman bu başkanımız kılıcını alacaktır ve minbere çıkaracaktır ve çağrısını yapacaktır. Öyle değil mi şeyhim? Şeyhim ben sana kurban olayım şeyhim, ne olursun. Kılıcını al ve buraya gel şeyhim. Ve biz cihadan cihan çağrısı yapalım şeyhim. Ceddi vatan baba neslim. Al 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 da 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 al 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 al.